Kahramanmaraş'ta bugün neler oldu? Yaya çarpan sürücü kaçtı, hala yakalanamadı. Kahramanmaraş'ta otomobilin çarpıp kaçtığı Ali Solukalan ağır yaralandı. İşini kaybetti. Kamera kaydı olmasına rağmen sürücü yakalanamadı. Vicdansız hemşire tutuklandı. Kahramanmaraş'ta Deniz Esin Bozoklar'ı henüz beş günlükken darp edip bedensel ve zihinsel engelli kalmasına neden olduğu öne sürülen hemşire Hazel Dırık Bey Bağrı Yanık, dün gece Afyonkarahisar'ın Dinar ilçesinde polise teslim oldu. Başkan Metehan, halkın güvenliği her şeyin üstündedir dedi. M H P Kahramanmaraş İl Başkanı Mansur Metehan basınla buluşmasında güvenlik, terörle mücadele ve halkla iç içe siyaset vurgusu yaptı. Çocuklar belediyeyi protesto etti. Kahramanmaraş'ta bir grup çocuk karda oynamak için belediye ekiplerinin yol açma çalışmasını kısa süreliğine durdurdu. Sesli Gazete'nin bugün de sonuna geldik. Bizleri maraş bugün nokta com nokta tr'den ve sosyal medya adreslerimizden takip etmeyi unutmayın. Hoşça kalın.